Herkese merhaba arkadaşlar. Hemen Mega Kumbarayı açalım. Yan hesaptan. Bakalım içinden neler çıkacak. Aynı mücevher, aynı altın ve aynı güç puanı. yirmi star hediyemizi açalım. İlkinden Ender. Destansı. D P katlayıcı. Süper Ender. Hadi be. Ender. Yeniden Ender. Yan hesaba bir efsanevi bekliyorum veya gizemli. Süper Ender. Ender. Ana hesapta bu kadar çok beklemiyorum ama. Evet. Ender. Hadi daha yüksek bir enderlik ver. Ve gizemli. A- Max'in alkışlama rozeti. Destansı. Ya şans arttı. Şansımız arttı. Yeniden bir destansı veya gizemli gelsin. Ve güç puanı. Ender. Yeniden Ender. Harika. Harika bir açılım. Süper Ender. İki tane daha Star'ı yaşayacağız galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Süper Ender. Süper Ender. Destansı geldi. Güzel. Ve yeniden Ender. Sonda bir güzel bir şey versem. Ve Ender. İki tane Starr Hediye. Süper Ender destansı, altın ve hiçbir şey çıkmadı. Sadece emoji çıktı. Slasher Edgar. Dükkanda ücretsiz bir şey var mı ona bakalım. Dükkanda herhangi bir ücretsiz ödül bulunmamakta. Şöyle güzel. Kulübü göstereyim, ondan sonra ana hesaba geçelim hemen. Gelmek isteyen varsa eğer gelebilir. Benim yan hesaptaki kulübüm. Ana hesapta bir kulübüm yok. İstek atabilirsiniz on üç bin kupadan yüksekseniz. Kabul ederim. Hemen ana hesaba geçelim. Ve ana hesaba geldik. Güç ligi var bir de. Ay, güç ligi demişim. Kupa ligi var. Buradan da kupa düşeceğiz. Mega kumbarayı açalım.
on dokuz Starr Hediye. Neden böyle oldu? Ender, Ender. Ender, Ender, Ender. Ender, Ender gel. Olmadı ya. Hiçbir şey çıkmayacağına eminim. Güç puanı. Sanki güç puanı yokmuş gibi güç puanı veriyor. Ver ver. yirmi üç bin güç puanı. O efsanevi. Hani hesapla bu kadar çok beklemiyorum ama. İçinden ne çıkıyor? Kostüm. Oo. Böcek Rico. Ateş böceği Rico. Kullanırım. Tavuk Rico almıştım aslında önceden. Neyse kullanırız. Güzel bir kostüm. Brawl Pass kostümü eskiden kalan. Emojisi de bayağı iyi. Harika. Ve Ender. Artık sana bir şey demek düşmez yani. Çok iyi bir kostüm verdin. Bir tane de gizemli patlatsan. Destansı içinden ne veriyor? Güç puanı. Çok da işime yarayacakmış gibi. Süper Ender. Destansı gelse şöyle. Süper Ender destansı geldi yeniden. Güç puanı vermedi en azından. Altın verdi. Güç puanı. Az olsa hadi gel diyeceğim de yirmi üç bin güç puanı var ya. Ve Süper Ender. Güç puanı yine. Yakında bir otuz K yaparız. Güç puanı. Yaşasın. Destansı. Güç puanı verme. Süper Ender. Destansı gizemli gelir mi gelmedi. Son star hediyemiz. Onun adında bir emoji çıktı. Rico'ya kostüm. Ve Jackie'nin gülme emojisi. Ve kulüp ligi. Kupalarım gidiyor. Ne güzel. Kaç mücevher? iki yüz elli altı. Şu an toplam dokuz bin iki yüz. Şu yeni gelen kostüm bir yapalım. Oynayalım. Rico'muz nerede? Rico, Rico, Rico. Rico. Rico'nun kupası düşük galiba. Ve burada gördüğünüz gibi tavuk Rico var. Ateş böceği Rico. Emojisini de koyalım hemen. Artık kullanırım büyük ihtimalle. Bayağı güzel bir emojisi var hatta. Hemen maçımıza girelim mi? Girelim. Çift hesaplaşma girelim.
Botlar geldi. Yaşasın. Bot atmasaydı daha güzel olurdu. Animasyonu bayağı iyi. Aksesuarda animasyonu var mı? Yok. Aynısı. Botlara karşı oynuyoruz. Ne güzel ya. Çok sıkıcı. Emojisine hemen, hemen animasyonuna bakmış olalım. Son ikiye kaldık. Çok zordu kesinlikle. Bunu dedikten sonra hemen ölecektim neredeyse. Oo Janet. Gel bakalım. <laughs> Cidden öldü ya. İyi ki o sırada ölmemiş. Neyse, dikkatli oynam oynamamız lazım. Dikkatli oynamam gerekiyor. Hadi. Hadi. Ve aldık. Birinci olduk. Pek zor değildi zaten. Star hediyemizi de açalım. Ender. Şaşırdık mı? Hayır. Yeniden güç puanına gitti. En azından on bin altı yüz altın mı oldu artık? İleriki sezondaki karakteri maxlamak için. Yani şu an otuz dokuzuncu kademedeyim. on altı gün var. Sezonun son günü veya son günden önceki günlerin birinde çekeceğim. Maxlayıp. Umarım güzel bir kostüm çıkar. Dükkana bakalım hemen. Dükkanda güzel bir şey yoktur zaten. Ay tavşanı Squeak. Luke'yi maxlayacağım resmen ya kostümü. Diyecektim ki yarısı anca var. Neyse, görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.